Kıymetli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Herhangi bir mülakat olmayacaktır. Lise, ön lisans, lisans dallarında alımlar mevcuttur. Birçok dalda alımlar mevcut. Güzel bir alım dedik. Hadi bunun hakkını verelim arkadaşlar. Bunların dışında yine ilanlar geldikçe sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Muhakkak sizler de tüm atamadan, tüm süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Sizler direkt olarak tüm detaya ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Peki buraya kimler başvurabilir? Bunun bilgisini verecek olursak ilk başta başvuracak adaylar da yukarıda belirtilmiş olan özel şartları taşıdığınız takdirde başvuru yapabilirsiniz. Birazdan tabloya bakacağız, merak etmeyiniz. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. Veya tüm pozisyonlar için haftalık çalışma süresi kırk saati aşmayacak şekilde bir çalışma sisteminizin olacağının farkında olarak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında başvuracak ön lisans ve ortaöğretim mezunları için iki bin yirmi K P S S sınavına girmiş olmanız gerekiyor. P doksan dört, P doksan üç veya P üç puan türleri esas alınarak sizler atanmış olacaksınız. Tabloya bakacak olursak da tabloda hangi dallarda alım olacak bunun bilgisini verecek olursak büro personeli alımı olacaktır. Gazetecilik, medya iletişim, yeni medya üzerinden lisans mezunu olup yetmiş puan ve üstü olan herkes buraya başvuru yapabilir. Diğer büro personelinde halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklam, iletişim sanatları lisans mezunu olup yetmiş puan aldığınız takdirde buraya başvuru yapabilirsiniz. Büro personeli diğer alımda ise muhasebe, muhasebe bilgi sistemleri, muhasebe finansal yönetim, muhasebe ve finans yönetimi lisans mezunu olup en az yetmiş puan aldığınız takdirde buraya başvuru yapabilirsiniz. Diğer büro personelinde ise istatistik lisans mezunu olmakla beraber yetmiş puan alan herkes buraya başvuru yapabilir. Destek personeli olacaktır altmış dört kişi. Normalde her üniversitede ya beş kişi olur ya on kişi olur ya otuz kişi olur. Bu kez sadece destek personeli ayrılmış durumda altmış dört alım olmuş olacaktır. Gayet güzel bir rakam bu arkadaşlar. Neredeyse merkezi atamada bile böyle bir rakam yok. O yüzden zaten güzel alım yazmış oldum. altmış dört rakamı gayet iyi. Orta öğretim mezunu olan herkes ve altmış puan sahip olan herkes buraya başvuru yapabilir. Diğer destek personelinde ise bu kez herhangi bir ön lisans mezunu olup altmış puan sahip olan herkes yirmi kişilik alana başvuru yapabilir. Sadece destek personellerinde seksen dört kişi alınmış olacaktır. Demiş olduğum gibi bu sayıyı merkezi atamada bile zor görmüş oluyoruz arkadaşlar. Size uyduğu takdirde muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bitmedi. Sağlık teknikeri alımı olacaktır. Tıbbi laboratuvar, radyoloji, anestezi, diş protez, otopsi, veteriner sağlık dallarında alımlar olmuş olacaktır. Diyetisyen alımı olacaktır. Fizyoterapist alımı olacaktır. Fizyoterapi, rehabilitasyon lisans mezunu olup yetmiş puan ve üstü sahip olan kişiler buraya başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Evet, yeni alım buydu. Gayet güzel bir alım. Özellikle destek personeli alımında seksen dört kişilik kadro açılması gayet güzeldir arkadaşlar. Sizlere uyduğu takdirde başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlarım.
Başvuru şekli ve istenilen belgeler hakkında size bilgi verecek olursak da adaylar ilanın resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren on beş gün içerisinde sizler başvuru yapabilirsiniz. dokuz Kasım'da başlamış oldu. on beş gün eklediğimizde yirmi dört Kasım'da son bulmuş olacaktır arkadaşlar. Sizler şahsen müracaat edeceksiniz. Yani online veya postayla başvuru yapamazsınız. Keşke online veya postayla başvuru olmuş olsaydı, herkes şansını denemiş olsaydı ama maalesef ki sadece şahsen başvuru yapabileceksiniz. Herhangi bir ikamet şartı yoktur arkadaşlar. Sizler neredeyseniz şahsen müracaatınızı yapabilirsiniz. İstenilen belgeler ise fotoğraflı başvuru formu, nüfus cüzdanı ve asıl fotokopisi, diploması, K P S S sonuç belgesi gibi belgeleri toplayıp şahsen müracaatınızı yapmış olacaksınız. Başvurulan değerlendirilmesi ise başvuru bittikten sonraki yedi iş gün içerisinde yayınlanmış olacaktır. Yine aynı şekilde İstanbul Üniversitesi'nin resmi internet adresinde yayınlanacaktır sevgili dostlarım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Lütfen size uyduğu takdirde başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunların dışında da ilanlar bekliyoruz ki hali hazırda yedi sekiz ilan daha var. Onların da bilgisini farklı videoda ele almış olacağız. Muhakkak sizler de tüm atamadan, tüm süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.